Şeytan bizim ruh balonumuzu bir yerden delmeye çalışıyor. Onu dayısının fisku fucuruyla delmiştir. Bunu televizyon dizisiyle delmiştir. Öbürünü internetten bir sinyalle delmiştir. Biz bir alkol savaşçısı görüntüsünde diğer haramlara karşı boşlukta bulunan Müslüman olduğumuz sürece biz sadece mel'un İsrail'i, dünyanın düşmanı, Çin'i de Doğu Türkistan'daki melanetlerinden dolayı insanlık düşmanı olarak görüp burnumuzun dibinde kendi akrabalarımızdaki insanları görmezsek şeytan bize minnettar bile olur. Emeksiz, zahmetsiz Kur'an okuttuğumuz çocuğumuzu bile elimizden alır. Şeytan acemisi mi bu işin? Peygamber torunlarını nasıl kandırdı? Alkolle mi kandırdı? Her model ve herkese uygun mızrağı vardır şeytanın. Sorun ailemizi soğuğa karşı koruyoruz ama virüse karşı korumuyoruz mesela. E, gene ecel, gene ölüm geldi. Hatta soğuğa karşı koruduğun kadar çok sıcağa karşı da koruman lazım. Aile bu. Yaz günü bebeği serinletemezsen derisi kaşınır, yara olur, boğulur çocuk. Mümin kalmak, haramlardan uzak kalmak, farzlarla beraber kalmak, insanca kalmak, bu ümmetin çocuğu olarak kalmak. Siyasetimiz bu bizim. Mümin kalacaksın. Müminliğimize zarar gelmeyecek. Haramlar bize bulaşmayacak. Farzlarımız eksik olmayacak. İnsanca yaşayacağız ve bu ümmetin çocuğu olarak yaşayacağız. Bu kaliteyi koruyabildiğimiz zaman Allah bizimle beraber olacak. Evin babası böyle, annesi böyle, çocukları böyle, evin diğer büyükleri varsa onlar böyle, hep böyle kalacağız. Bu kardeşlerim iddia ile, temenni ile, sonradan devşirme dualarla olmaz. Ana seçerken, baba seçerken yakışıklılık, araba, zenginlik, diploma ölçü olduğu sürece belanı bulmuşsun sen zaten. Bir hadisi şerifi ola ki unutmuşuzdur, bir daha hatırlayalım. Canım peygamberim sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurmuştu? Ahlakından ve dininden razı olduğunuz bir genç sizden kızınızı ister de dudak büker vermezseniz belanıza hazır olun dememiş miydi? Dememiş miydi? Herkes öyle yapsın ama bizimki biraz zengine gitsin demedik mi biz de? Tarla şimdi niye gitti anladık mı? Tarla nereye gitti? Kardeşlerim, ana seçerken, baba seçerken Allah seçtiği zaman nasıl seçiyorsa insanı öyle seçeceksin. Diploma, iş, para, yakışıklılık, saç dekoru gelirken, talepte gelirken ki çikolata çeşidine göre karar verenler tarlalarını çekirge sürüsü istila ettiği zaman ağlamaya bile hakları yoktur. Ağlamak bile onların hakkı değildir artık. Ve nerede yaşıyorsun? Hangi semtte yaşıyorsun? Ezana yakın mısın? Sizin apartmanın asansöründe çocuğunun gördüğü insanlar hangi modelleri oluşturuyor o çocuğa? Çocuğunu filan gerekçeyle gönderdiğin okulda ona bulaşacak mikroplara dikkat ediyor musun? Tarla selin önünde mi, korumalı bir yerde mi? Bundan sonra çocuğa Kur'an öğrettin mi, ilmihal öğrettin mi diyeceğiz. Ve ne kadar sabrettin ona bakacağız. Ne kadar dua ettin ona bakacağız. Senin afetlere karşı tedbirin nedir ona bakacağız. Kardeşlerim, dedim ya, herkesin aile konusu var. Ben de aile konuşuyorum. Aileyi tarumar eden rezaletlerde imzası olanlarda ah aile, vah aile diyorlar. Ama Allah da her şeyin göreni ve meleklerine yazdıranıdır. Evlilik, aile, boşanma, bu konularda edebiyata gerek yok. Ticaretimizi yaparken, okul tercihi yaparken, ev, oturulacak ev filan alırken, arkadaş çevremi oluştururken, bir siyasete, bir kuruma oy verirken, bir kooperatife üye olurken, hatta, hatta mahallemdeki iki camiden birisini tercih ederken, önceliğim ve önemlim nedir benim? Bunu tespit ettiğimiz zaman aile hakkındaki samimiyetimizi, gerçekçiliğimizi meleklerin nasıl kaydettiğini de görmüş oluruz. Konuşurken ki kelimelerimde evde çocuklarıma örneklik olsun diye tercihim var mı? Kendime yasaklı kelime koymuş muyum? Severken, aşık olurken yarınki aileyi düşünerek mi sevdim, aşık oldum? Yoksa bugünkü kıpırdayan cinselliğimi tatmin düzeyinde mahkum bir aşık mı oldum ben? Bunların hepsinin ortak cevabı Allah'ın bizi nasıl gördüğünün cevabıdır. O cevap da taşlarla beraber maazallah yanıp asırlarca azap çekmek ya da karşılıklı koltuklara oturup cennetlerde Allah'ın nimetlerinde bulunmak meselesidir.